Merhaba arkadaşlar, Majör Ekran Modülü Teknik Servis İrsaliye Gönderim işlemini anlatacağım sizlere. Ürün envanter raporu sekmesine geliyorum. Açılan ekranda tadilat stok gir butonuna basıyorum ve evet'e tıklıyorum. Buraya merkeze göndereceğim tadilat adetini belirtiyorum. Ve tamama basıyorum. Gönderi adetine istinaden tadilat stok girişi yapılmıştır diye bir uyarı verecek. Tamam diyorum. Sonrasında ERP ekranına geliyorum. Açılan ekrana irsaliye yazıyorum. Burada toptan satışlar bölümünde olan irsaliyenin üzerine çift tıklıyorum. Açılan ekranda cari hesap sekmesine müşteri kodunu yazıyorum. 120.95.001. Herhangi bir boşluğa tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi irsaliye bilgileri ekrana geldi. Sayfanın altında sevkiyat yönetiminde oka tıklayarak kargo şirketini seçiyorum. Kargo şirketi kodundan 3 nokta üzerine tıklayarak yurt içi kargoyu seçiyorum. Hemen altında bulunan açıklama sekmesine göndereceğim tadilat ürünlerinin ID numaralarını yazıyorum. Tamama basıyorum. Sonrasında sayfanın yukarısında bulunan satırlar sekmesine geliyorum. Ok yönünde olan sekmenin sağına tıklayarak barkod kolonunu aktif yapıyorum. Barkod kısmına tadilat yazıyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Alt hesap tanımlı bir cari hesap seçtiniz. Alt hesap bilgisi girmeden devam etmek istediğinize emin misiniz sorusuna evet'e tıklıyorum. Açılan ekranda miktar sekmesine göndereceğim tadilat adetini giriyorum. Yukarıda görmüş olduğunuz kaydet tuşuna basıyorum. E-irsaliye ekranı çıktı. Yeşil tiki tıklıyorum. Açılacak ekranda irsaliye bilgilerine ulaşacaksınız. Burada dikkat etmeniz gereken mutlaka irsaliye üzerine mağaza kaşesi, isim soyisim ve imza olarak belirtmenizdir. İşlem tamamlanmıştır.